Merhaba arkadaşlar. Deli ve Dahi programına hoş geldiniz. Salvador Dali bir deliyle aramdaki tek fark benim deli olmamamdır der. Aristoteles hiçbir büyük deha yoktur ki ona bir çılgınlık dokunmamış olsun der. Platon da delilik Tanrı'nın bir hediyesidir der. Eskiden birinin akıl sağlığının yerinde olmadığını ima etmek için ona sen kırk altılıksın, bakır köylülüksün ya da Mazhar Osmanlıksın derlerdi. Buradaki kırk altılık sözcüğü Türk Ceza Kanunu'nun kırk altıncı maddesinde yer alan akıl sağlığı yerinde olmayanların cezai ehliyetlerinin bulunmadığını belirten bir nitelemedir. Bu yüzden kırk altılık kelimesi halk arasında bu şekilde kullanılmıştır. Mazhar Osman bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Bakırköy'de kendi adıyla anılan Türkiye'nin ilk modern ruh sağlığı hastanesini kuran Türk hekimdir. Ve burada uzun yıllar başhekimlik görevinde bulunmuştur. Mazhar Osman zekası geri olanları Fransızca olarak üçe ayırırdı. Bunlar debil, embesil ve idiot idi. O debil için kalın kafalılık, embesil için budala, idiot için ise aptal kavramlarını kullanmıştır. Burada idiot en ağırları olup çıkarlarını koruma ve kendini yönetme yeteneği kalmamış kişi anlamında kullanılır. Abdal ile budala aynı kökten geldiği için onun embesile budala ve idiota aptal demesi biraz problemli görülebilir. Biliyorsunuz ki Dostoyevski'nin Budala adlı bir romanı var ve orada Prens Mişkin bir abdalı oynuyor. O kendi iç dünyasında yaşayan, herkese güler yüzle davranan, budalalık derecesinde saf ve insanları çok seven bir prenstir. İşte buradaki budalalık daha çok masumiyet yansıtan saftirik bir kişiliktir.
Dolayısıyla abdal herkesin akıl ile elde ettiği maldan, mülkten ve böyle bir akıllılıktan yüz çevirip bakış açısını değiştiren biri iken, deli ise kendine gelecek zarar ve yararı takdir edemeyen kişi demektir. Mesela hastalığa aldırmadan kışın çıplak ayakla dolaşabilir. Bu ikisi aynı kişilerde birleşip delilik, dahilik, dahilerde delilik bulunabilir. Peki delilik nereden kaynaklanıyor? Aristoteles'e isnat edilen Problemata Physica adlı kitaba göre delilik melankolilikten kaynaklanır. O kitapta hep her büyük zekalar, büyük filozoflar melankolik tabiatlıdır diye geçer, yani deli tabiatlı olduğunu söyler. Klasik tıbbın tanımlarına bakarak bu konu hakkında şu bilgiler verilebilir. Türkçe'ye çevrilmiş olan Hipokrat külliyatında dört unsur teorisi vardır. Hava, su, toprak ve ateştir. Bunlar şu dört ilkeye de indirgenebilir. Sıcak, soğuk, ıslak ve kurudur. Yunan felsefesi bu dörtlü sistemi sürekli kullanmıştır. beşinci yüzyılda ise Galen'le birlikte onaylanmış olarak Orta Çağ'a intikal etmiş olan dört mizaç teorisi de buradan çıkmıştır. Bunlar kara safra, kan, balgam ve sarı safradır. Melankoli kara safra demektir. Kara sevda kelimesi oradan gelir. Sevda Arapça kara demektir. Ciğerim yanıyor, bağrım yanıyor cümlesindeki bağır kelimesi eski Türkçe'de ciğer demektir. Ve bunlar karaciğerle alakalı kullanılır. Ödülek kelimesi de öd yani sara, sa, safra kesesinden gelmektedir. Sarı safra oradan geliyor. Kara safra dalaktan geldiği kabul edilir. Kan kalpten çıkar, balgam ise soğuğu temsil edip akciğerden çıkar. Bu sıvıların özellikleri psikolojik durumumuzu belirlediği gibi bu sıvıların özelliklerini de kanın sıcaklık dereceleri belirliyor.
En ideal kan vücut ısısıdır ve yaşamın özü olarak kabul edilir. Dolayısıyla ayağını sıcak, başını serin tut derler. Çünkü beyin so- soğuk bölgedir ve düşünmenin merkezidir. Kalp ise ısının merkezidir. Karaciğer kanın yapıldığı yerdir ama kalple alakalıdır. Kan pişmemiş olduğunda balgam olarak kabul edilir. Akciğer de soğuk bölge oluştuğunda vücudun hastalandığı anlamına gelir. Eğer biraz yeşillenirse yeşilimsi safra çıkarmak zorunda kalınır. Tavada yanmış yağı gözünüzün önüne getirdiğinizde kara safrayı öyle kabul ederler ve bunun da dalaktan kaynaklandığı düşünülür. Melankoliye yani kara safraya, deliliğe yakalanmış insanın kanının yandığı, vücudundaki ısının çok fazla arttığı söylenir. Mesela bazı yüz tipleri için yüzünü ateş bastı derler. Peki dahilik kendi içerisinde bir delilik barındırır mı? Delilik ve dahilik aynı kişilerde birleşebiliyor. Böyle bir durum halkın arasında özlü sözler söyleyen dervişlerde de görülürdü. Onlar biraz meczup, biraz mecnun gibi şehir şehir dolaşırlardı. Bunlar toplum içinde uzlaşamayan, tutunamayan gezginlerdir ve üretmezlerdi, dilenerek geçinirlerdi. Fakat halk bunlara seve seve bakmıştır. O yüzden delilik ile velilik ya da delilik ile dahilik hep yan yana olmuştur. Şu üç film deli ile dahinin aynı kişilerde birleştiği filmlerdir. Birinci film Üç Idiots ya da Üç Aptal filmi. Amir Khan'ın başrolde oynadığı filmde tüm okula ilham olan, deli gibi gözüküp herkesten farklı düşünen ve mevcut eğitim sistemini değiştirmenin mümkün olduğunu savunan dahi Rancho'nun hikayesi anlatılır. İzlerken sık sık sevinç gözyaşlarına boğulabilirsiniz. İkinci filmimiz Shine filmi, dünyaca tanınan ve baba baskısından delirmiş piyanist Avustralyalı David Helfgott'un yaşam serüvenini anlatır.
Delirmiş gibi dolaşır ama o bir dehadır. Üçüncü filmimiz ise Deli ve Dahi filmi. Oxford İngilizce sözlüğünü yazmak isteyen bir profesöre akıl hastanesindeki bir kişi yardım eder. Bu kişi deli gibi görünse de aslında o bir dahidir. Bu filmde de oldukça dramatik sahneler vardır. Bu filmlerdeki kahramanlar akıllı delilerdir ve onlarla pek baş edilemez. Normal olarak problemli ama görme yetenekleri çok güçlü. Çünkü diğer insanlar gibi normal bir yerden bakamıyorlar. Edebiyatımızda özlü sözler söyleyip şiirler okuyan abdallar da tıpkı bunlar gibidirler. Ve bu abdallar da aynı zamanda ozandırlar. Şiirlerimizde geçen delilik, sarhoşluk ve aşk kavramları hep övülmüştür. Bu yüzden bunları bir arada düşünmek gerekir. Buralardaki delilik, aklı terk edip geride bırakmak, sarhoşluk, aklın örtülüp gitmesi, aşk ise tıpkı sarhoş gibi aklın örtülmesi demektir. Bunlardan ayrı olarak mecnun kavramı da hem deli hem de aşık anlamında kullanılır. Sarhoşlukla ilgili Azeri divan şairi Nesimi şöyle der. Bezmi ezelde içmişem vahdet meyinin cürasın, şol cür'a kim ta ebed sermetü mahmur olmuşam. Ezelde ilk ruhlar yaratıldığında birlik yani vahdet şarabından bir damla içtim. Ezelde içtim ama ebedi sonsuza kadar sarhoş oldum diyor. Onun bahsettiği ruhlar alemi Kur'an'da şöyle bir olayla anlatılır. Araf suresi ayet yüz yetmiş iki, ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet şahit olduk ki Rabbimizsin demişlerdi. Bu ayete göre önce ruhlar yaratılıyor, sonra bedenler geliyor. Buna bezmi elest yani ilk antlaşma denir. Bu antlaşma bir anlık zamanda gerçekleştiği için Nesimi burada şarap içtim demiyor, bir damlasını içtim diyor.
Akıl, Arapçada devenin ayağına bağlanan bağ için kullanılır. Bu yüzden deli, sarhoş ve aşıklar kendinden geçerler, mest olurlar ve akıl bağından kurtulup özgürleşirler. Yine edebiyatımızda kime ait olduğu bilinmeyen şu dizelerde delilik övülür. Ehli irfanım diye tan etmeye kimseye sen, defteri irfana sığmaz söz gelir divaneden. Senin bilmediğin öyle divaneler, deliler vardır ki, irfan mekteplerinde okutulan kitaplarda görmeyeceğin güzellikte ve derinlikte sözler söyler ve o bildiklerin hiçbiri ona cevap veremez. Erzurumlu İbrahim Hakkı da şöyle der. Harabat ehlini hor görme Şakir, defineye malik viraneler var. Harabe yıkıntı demektir ve deliler, sarhoşlar buralarda yaşarlar. Şakir şükreden demektir. O harabelerde yaşayan insanları sakın küçümseme, o viranelerin altında defineler çıkabilir. Bunların sahip oldukları şeylere sen dış görünüşlerinden anlayamazsın, o derinliği göremezsin. Dolayısıyla onları sakın küçümseme. İşte bunlar birer abdal gibidirler, bakış açısını değiştiren adamlardır ve deli, sarhoş gibi görünseler de her birinin içinde bir dahilik gizlidir. Onlar kendiliğinden konuşmazlar. Abdala malum olur sözü de kendiliğinden konuşmayan ama geleceği gören, kalp gözleri açık, içlerine doğan sezgi ile hikmetli sözler söyleyenler için kullanılır. Kültürümüzdeki Pir Sultan Abdal, Nesimi, Hallacı Mansur, hatta başka kültürlerdeki Sokrates, Sinoplu Diyojen, İsa gibi figürlerin hepsi birer gezgin, ozan, derviş, mecnun ve dahidirler. Bunların ortak özelliği halk tarafından sevildikleri halde sistemler tarafından sevilmeyip birçoğu da sözleri uğruna canlarını feda etmişlerdir.
Peki bunlar düşünerek mi dahiyane sözler söylüyorlardı? Yunan'da şairler ve kahinler ilham perisi, Musalar ve müzler vasıtasıyla sözler söylerlerdi. Sokrates her defasında içindeki Musalar vasıtasıyla konuştuğunu söylerdi. Bu yüzden delilerin akıllıları, akıllıların delileri bir aradadır ve kahinler, şairler ve bazı sanatçıları da bu aynı dilim içerisinde görmek gerekir. Beethoven ve Mozart bestelerini, Leonardo da Vinci eserlerini düşünerek mi yapıyorlardı? Elbette ki hayır, ilham perileri, Musalar ve müzlerle yapıyorlardı. Onlar da kendi kültürlerinin abdallarıydılar. Bu yüzden her peygamber kendi toplumlarının bir nevi abdalları olduğu gibi her abdal da kendi toplumlarının bir nevi peygamberleriydiler. Bilimde de bunun gibi dahiler var ve bilimdeki dahiler daha çok matematikçiler için kullanılır. Arşimet bir matematikçi, fizikçi ve mühendistir. Hamamda kendini biraz suya batırır ve suyun taştığını görünce Kral Hieron'un problemini çözdüğünü anlamıştır. Bu sırada Yunanca buldum anlamına gelen Evreka diyerek çıplak biçimde hamamdan dışarı çıkıp koşmuştur. O halde Arşimet suyun kaldırma kuvvetini düşünerek mi buldu? Hayır, içine birden doğan bir sezgi ile, yani basireti sayesinde buldu. Zaten basiret de geleceği görmek ve bilmek demektir ve buradaki görme esas itibariyle kişisel bir yetenekle kazanılan bir yeti değildir. Evet değerli arkadaşlar, video sunumumuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka sunumda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.